Kuantum fiziği ve teta gözlem gücü. Bugün size bunu açıklamak istiyorum ve anlatmak istiyorum. Sevgili ruh, sen sandığından çok daha fazlasısın. Sen sadece bu fiziksel beden değil, sınırsız yaratım gücüne sahip, saf bilinçten oluşan bir varlıksın. Bedenin atomlardan oluşuyor ve bilim bize artık gösteriyor ki atomların içi aslında büyük bir boşluk ve o boşluk potansiyellerle dolu. İşte senin yaşamın da böyle. Henüz gerçekleşmemiş binlerce olasılıkla çevrilisin. Ama bunların hangisinin gerçek olduğuna senin farkındalığın karar veriyor. Kuantum fizikçileri bir şey keşfetti. Bir parçacığın nasıl davranacağı ona bakıp bakmadığımıza bağlı. Yani bir şey gözlemlendiğinde dalgadır. Ama sen baktığında o dalga parçacığa dönüşür. Gerçeklik gözlemle sabitlenir. Aynı şey ThetaHealing'de de olur. Bir danışanla çalışırken inancı gözlemleriz. Onun sisteminden ayrıldığını, yerine yeni bir duygunun yüklendiğini gözlemleriz. Ve işte tam o anda değişim gerçekleşir. Çünkü Yaradan'ın enerjisiyle gözlemlemek eşittir yaratmaktır. Bilinçli bir gözlem enerjiye emir verir. Ve biz teta alanında sevgiyle Yaradan'ın ya- tanımıyla bu gözlemi yaparız. Bu yüzden dönüşüm anında olur. Şifa yaratıcıdan gelir. Sen evreni gözlemleyen değil, evreni Yaradan'la birlikte yazan bir tanıksın. Tanık olduğun şey değişir. Ve sen neyi gözlemlersen onu yaratmaya başlarsın. O yüzden hatırla, sen fark ettiğinde enerji değişir. Sen niyet ettiğinde yeni yollar açılır. Sen Yaradan'ın enerjisinde gözlemlediğinde o gerçeklik artık olur.